Evet arkadaşlar, bakın ilginç bir şey göstereceğim. Ağaçlar ortadan rüzgardan dolayı kırılmış. Bunlar da yatmış. Yine burada kırılmış ağaç. Ve tam böyle ayının yatabileceği güzel bir yer oluşmuş burada. Evet. Evet, şöyle bir mantar bulduk. Bakıyorum. Vallahi bunlar kutlu zaten. Devam. Evet arkadaşlar, şöyle bir mantar türüne denk geldim. Bu mantar yeniyor diye biliyorum ama emin olmadığım için kesmeyeceğim. Başkaları faydalansın. Kanlıca aramaya devam. Evet arkadaşlar, mantar bulamadık. Daha doğrusu kanlıca bulamadık. Başka mantar türlerinden denk geldi ama ben kanlıca arıyordum, bulamadım. Burada ormanda mantar arayan birkaç kişiye daha denk geldim. Onlara sordum. Onlar da bulamamışlar kanlıca. Daha çıkmamış. İyi yağmur yağmıştı ama güneş de açtı. Ama yok. Şurada yok. Evet. Ama bulacağız. Bugün değilse yarın bulacağız. İlla ki bulacağız. Daha yükseklere gideceğiz. Bugünlük videomu diyorum. Şöyle şu tarz mantarlar var. Evet. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.